Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı güzel çocuklarımıza ve tüm ulusumuza kutlu olsun.
Tüm dünya olarak sıkıntılı bir süreçten geçtiğimiz bu sene önce sağlık diyoruz. Evde kalalım, sağlıklı olalım. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılını kutlayacağız. Hep beraber olamasak da kalben bir arada olduğumuz bu bayramımız hepimize kutlu olsun çocuklar. Evimizde de bu bayramı büyük bir coşkuyla kutlayacağınıza inanıyorum. Hepinizi çok seviyoruz. İyi bayramlar.
Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. 2019-2020 Eğitim Öğretim yılında ben Aysun Metin, 2B sınıfı öğretmeni olarak tüm sınıfımla birlikte korona günlerinde bayram coşkusunu evlerimizde yaşıyoruz. Evlerimizi bayraklarla donattık. Çektiğimiz videolarla bayramı doya doya, dolu dolu yaşıyoruz.
Korkma, sönmez bir şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdum üstünden en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim milletimindir ancak.
Bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu.
Öğrencilerimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun.
Sevgili öğrenciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı bu tarihi günde, bu güzel güneşli bahar gününde hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, nice güzel bayramlar geçirmeniz dileğiyle.
Değerli çalışma arkadaşlarım, sayın velilerimiz ve sevgili öğrencilerim. Büyük bir bağımsızlık mücadelesinin başladığı yıllarda bağımsızlığa olan inancımızı ve bu yolda yapılacaklarımızı ne kadar kararlılıkla yürüteceğimizi gösteren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ve bugünün çocuklara bayram olarak armağan edilişinin 100. yılını birbirimizden ayrı olsak da coşkuyla kutluyoruz.